Kahinin Çükü. Mülayim Bey, kabuslarla dolu bir gecenin sabahında çükünün altına dönüştüğünü görünce dehşete kapıldı. Altın olduğunu renginden, parlaklığından, ışıltısından hemen anladı. Kalbi küt küt atarken eliyle defalarca yokladı, hiç şüphesi kalmadı. Gece ne olmuşsa olmuş, işte çükü bir şekilde altına dönüşmüştü. Mülayim Bey gerçekten de ismi gibi yumuşak huylu, sessiz sakin, kendi halinde yoksul bir adamdı. Kimseye hayır diyemezdi. Birisi mesela teorik olarak "Mülayim, gerçekten de ihtiyacım var, bu gece seni düzeceğim" demiş olsa bile "Peki kardeş, neden olmasın" diyebilirdi. Teorik olarak tabii. Buna karşın karısı Asiye, kocasının beceriksizliğinden, kazancının az olmasından, pasifliğinden bıkmış, usanmış, yılmıştı. Evliliklerinin ilk yıllarında sahip olduğu güzellik solup gitmiş, yoksul ve mücadelelerle dolu yaşamı hem yüzünü hem de yavaş yavaş kalbini çirkinleştirmişti. Ancak bu sabah artık yaşamlarının bir daha hiçbir zaman eskisi gibi olamayacağını ikisi de bilmiyorlardı. Mülayim az sonra mutfakta olan karısını yanına çağırdı. "Bana bir şeyler oldu Asiye" diye bağırmaktan ziyade böğürerek geri geri gitti, yatağa sırt üstü devrildi, derin bir transa geçti. Pantolonu çıkarmış olduğu için çükü dimdik tavana bakıyor, sabah güneşinin aydınlığında ışıl ışıl parlıyordu. Asiye küçük bir çığlık atıp "Allah belanı versin adam, bu da ne" diyerek kocasının yanına gitti. Uyuyan, daha doğrusu transa geçmiş gibi görünen adamın çükünü kavrayarak "Bu ne ola ki?" diye sordu. Hayatında hiç küfretmemiş, ağzına tek kötü laf almamış olan Mülayim, her sorunun yanıtı "Sikimde orospu" diye fısıldadı, gözleri kapalıydı. Asiye bunun üzerine ağlamaya başladı. Bu tuhaflıklara bir anlam veremedi. Kocasının çükü elinde derin derin iç geçirerek "Ne olacak, ne olacak halimiz" diye sordu. Kocası yine gözleri kapalı, "Çok zengin olacağız sürtük" dedi aynı fısıltıyla. Asiye bu kez derin düşüncelere daldı. Belli ki ortalıkta bir gariplik, bir tuhaflık vardı. Ancak bu durum gerçekten de yaşamlarına yeni bir yön verecek, gizemli, büyülü bir şey olabilir miydi? Gece gördüğü düş geldi birden aklına. Aksakallı bir dede Asiye'yi kucağına almış, "Her şey güzel olacak yavrum" diyerek bir eliyle çil çil dolarları sayarken diğer eliyle de Asiye'nin memelerini okşuyordu.
Dolar sayan el dedenin sol eliydi. Bu kesindi. Asiye düşünde gördüklerinden biraz utandı. Az da olsa yüzü kızardı. O anda kapı çaldı. Asiye hızla kocasının üstünü örtüp kapıyı açmaya gitti. Gelen kapı komşusu Bihter'di. Az sonra her ikisi de kocasının yattığı yatak odasında ayakta duruyorlardı. Asiye her şeyi hiçbir ayrıntıyı atlamadan Bihter'e anlatmıştı. Onlar gibi yoksul ama arkadaşı Asiye'den daha zeki, daha hin olan Bihter düşündü taşındı. "Bir şey denemek istiyorum tatlım," dedi. "İzin verirsen kocanın çükünü tutabilir miyim?" Asiye bir an duraksadı, biraz düşündü, azıcık hayal etti, azıcık bozuldu ama sonra "Tut bakalım," dedi. "Eline yapışmaz ya." Kullandığı deyimin yanlışlığını fark edince de tekrar mahcup oldu ama başka bir şey de söylemedi. O anda kapı çaldı. Asiye hızla kocasının üstünü örtüp kapıyı açmaya gitti. Gelen kapı komşusu Bihter'di. Az sonra her ikisi de kocasının yattığı yatak odasında ayakta duruyorlardı. Asiye her şeyi hiçbir ayrıntıyı atlamadan Bihter'e anlatmıştı. Onlar gibi yoksul ama arkadaşı Asiye'den daha zeki, daha hin olan Bihter düşündü taşındı. "Bir şey denemek istiyorum tatlım," dedi. "İzin verirsen kocanın çükünü tutabilir miyim?" Asiye bir an duraksadı, biraz düşündü, azıcık hayal etti, azıcık bozuldu ama sonra "Tut bakalım," dedi. "Eline yapışmaz ya." Kullandığı deyimin yanlışlığını fark edince de tekrar mahcup oldu ama başka bir şey de söylemedi. Asiye yorganı aşağıdan biraz kaldırdı. Bihter de altın çükü kavrayarak "Söyle bakalım benim kocam şu an nerede?" diye sordu. Mülayim kaldığı trans haline devam ederek anında yanıt verdi. "Kocan iki yıl önce bir trafik kazasında hayatını kaybederek cehennemi boyladı şıllık. Sen o esnada oynaşının kollarındaydın." Bihter böyle bir şeyi tahmin etmiş ama bu kadarını da beklememişti. "Her şeyi anladım," dedi Bihter elini çükten hızla çekerek. Bir taraftan da ifşa edilmiş olmanın utancını gizlemeye çalışıyordu. Kim kocanın altın çükünü kavrayarak bir soru sorarsa cevabı her neyse alabiliyor. Ancak keramet kocanda mı yoksa çükünde mi bilemiyorum. Bu aslında çok da önemli değil tatlım. Anlayabiliyor musun? Artık yoksulluk günleriniz sona ermiş sayılır. Bundan sonra sizi güzel günler bekliyor.
Bu olaydan üç ay kadar sonra Mülayim Bey'in kapısında uzun, upuzun kuyruklar oluşmaya başladı. Çükün kerametini duyan herkes akın akın onların kapısına geliyor, bazen günlerce orada bekliyor, sırası gelen talihli kişiler yatak odasında trans halinde olan adamın altından çükünü kavruyor ve bir soru soruyorlardı. İstisnasız herkes verilen cevap ve öğütlerden memnundu. Rahatsız edici belki de tek şey, uyuyan kahinin çükünün cevaplarının ağır küfürler içermesiydi. Ama bu zaten ilk başlarda kulaktan kulağa duyulmuş, bu şekilde de kabul edilmişti. Mülayim transtan uyandığında hiçbir şey hatırlamıyordu. Elbette bu onun için en iyisiydi. Kehanetleri esnasında savurduğu küfürleri duysa kim bilir nasıl cezalandırırdı kendini. Bu arada Asiye ve arkadaşı Bihter her türlü organizasyonu birlikte yapıyorlar, Mülayim'in fazla yorulmamasına dikkat ediyorlar, akşam dokuzdan sonra kimseyi kabul etmiyorlar, adamın uykusunu yeterince almasına çok özen gösteriyorlardı. Odada kırmızı mumlar yakıyorlar, kimyasal içerikli tütsülerle tütsülüyorlardı her tarafı. Duvarlara Arapça, Latince, bir de nereden bulmuşlarsa Sanskritçe dini tablolar asmışlardı. Yardım arayan kişilerden aldıkları vizite ücretini de kafalarına göre belirliyorlardı. Bazen birinden on dolar, bir başkasından yüz dolar, hatta bazılarından da bin beş yüz dolar aldıkları oluyordu. Yalnız kaldıklarında oturup sohbet ediyorlar, kazanılan paraları sayıyorlar, kahinin çüküne şükrediyor, gülüşüyorlardı. Bu arada tüm seanslar itina ile kayıt altına alınıyordu. Mülayim Bey'in çükünün bir yıl kadar süren kehanetlerinin yer aldığı altın yaldızlı iki ciltlik eserinin birinci cildinde sağlık tavsiyeleri, kaybolan yakınlarını arayanlara cevaplar, bedensel ve ruhsal sağlığı nedeniyle gelmiş olanlara nasıl yardım edildiğine dair celse tutanakları yer alıyordu. İkinci cilt ise şöyle başlıyordu. Pazartesi saat on beş, celse yüz yetmiş altı, Ulaştırma Bakanı. Bakan çükü tutup sordu. İş hizmetleriyle ilgili sosyal ekonomik düzenlemelerde çağ açacak yeni projem tutacak mı? Başkan babanın gözüne girebilecek miyim? Cevap buyurdu Çük. Projen tutacak ama iki yıl sonra başkan baba ecdadını sikecek. Karın da seni boynuzluyor. Siktir git şimdi. Pazartesi saat on dokuz, celse yüz seksen beş, berber. Tuttuktan sonra sordu. İki kızım var Allah bağışlasın. İkizler. Dişimi tırnağıma taktım. Büyük sıkıntılar çektim. Yemedim yedirdim. Çük. Sadede gel manyak. Berber. Üniversiteyi kazanacaklar mı? İleride iş güç sahibi olacaklar mı inşallah?
Çük. İkisi de kazanacak. Hem de çok iyi puanla. Biri avukat, diğeri hekim olacak. Ancak... Berber. Ancak ne? Diye sordu. Endişeliydi. Cevap buyurdu Çük. Kızlar senden değil. Hadi yaylan bakalım şimdi. Perşembe saat on bir kırk beş. Celse iki yüz elli beş. Emniyet amiri. Eliyle Çük'ü kavrayıp sordu. Ruhumun aldığı yaraların haddi hesabı yok azizim. Bazen genç bir adam oluyordu, on dokuz yaşında, korkudan pusmuş, gözleri kan çanağı, mavi gömleğinde ızdırabın kurumuş kan izleri. Bazen bir kadın, üstelik de türbanlı, gafil avlanmış, iffeti çığlık çığlığa. Başka bir tutsak, ilkesine suçüstü, İdeolojisi kan revan, felsefesi düzülmüş. Bazen de bizden biri, affetmezdik ihaneti. Çük, konuya gel ibne. Emniyet amiri, bizzat kendim katıldım işkencelere. Pişmanım ancak it gibi korkuyorum da başıma bir şey gelecek mi bundan ötürü? Cevap buyurdu Çük. Müsterih ol yavşak. Hiçbir sikim olmayacak. Bilakis terfi edeceksin üç ay sonra. İki sene sonra da ballı kaymaklı bir ihale kapıp ihya olacaksın. Sağlıklı ve huzurlu bir hayat süreceksin seksen yedi yaşına kadar. Siktir git şimdi amına koyduğumun evladı. Cumartesi saat yirmi üç kırk beş. Celse üç yüz otuz bir. Genç bir kadın. Sıvazladıktan sonra başladı. Korkar mısınız siz de gecenin bir yarısı mezarlıklarda dolaşmaktan? Oysa ben ne ürker ne de çekinirdim. Babam annemi dolunaylı bir gecede boğduktan sonra hapse girince devletin şefkatli eli beni bir kız yurduna yerleştirdi. on dört yaşındaydım henüz. on dört. Çok ağladığımda ilk zamanlar bir de düşüme girmişse annem, lüle lüle saçlarını arkaya atıp her şey güzel olacak kızım, acılanma demişse, uyandığımda buna daha da çok hayıflanıp daha da çok ağlamışsam, yurt müdürünün şefkatli eli koşardı yardımıma. Bazen birkaç saat, bazen de bir gece boyu şefkatli elleri dolaşırken bedenimde devletin, susardım. Her şey güzel olacak yavrum derdi. Acılanma. Çük. Orospunun evladı. Genç kadın. Derken hayırsever iş adamları, üst düzey bürokrat ve politikacılar da ortak oldular matemime. Başkanım dedikleri adamdı en cömertleri ise. Çük, Kyrie eleison. Limuzinle aldırırlardı bazen. Çük, Deus Pater Omnipotens.
Minik bir yaşamın bilinci uyanınca bir gün mahremimde, gölgeler meme uçlarıma inince de aheste aldılar onu benden. Yeri yurdu belli değil, masraflar hayırseverlerden. Çük. Amen. On yedimde yurttan kaçtım bir sabah. Bütün gün varoşlarında dolaşırken küçüklüğümün, minderlerde oturup çekirdek çitleyen çirkin, koca memeli kadınlar, konkav, konveks aynalara bakıyormuş hissini uyandıran kıllı dayılar, sümüklü haylaz mahalle piçleri ve penguenler karapeçeli midemi bulandırdılar. Başıboş bir it ardından baldırımı kanattı. Derken akşam oldu, karanlık çöktü. Bir mezarlığın önünden geçiyordum. Küçük bir kız sesi duydum arkamdan. Geriye döndüm. Birkaç metre kadar uzağımda kat kat tüllü, abiye tarzı, payetli kırmızı giysili bir kız çocuğu ayakta dikilmiş bana bakıyordu. Ağzımı açıp bir şeyler söylememe fırsat kalmadan "Bu saatte nereye sürtük?" diye sordu. Saçları lüle lüleydi. Cin bakışlı bir çift göz alacakaranlıkta parlak bir ışık saçıyordu. Sesi tuhaf bir şekilde çok aşina gelmişti bana. Bir de pembe puanlı beyaz ayakkabıları. Ona doğru birkaç adım atarak "Hiç yakıştıramadım senin gibi tatlı sevimli bir kıza," dedim. "Utanmalısın." Bir saniye duraklayıp "Asıl sen bak kendi haline," dedi. "Kanmışsın, kanıyorsun." "İtler saldırdı," dedim geçerken kaldırımdan. "Tekinsiz yerler buralar bebeğim." "Tekinsizmiş tekinsiz," diyerek birden kabristanın içine daldı küçük kız. Selvi ve çam ağaçlarının arasında görünmez oldu. Tutanakçıların notu, bu esnada bir mum söndü. Duvardaki Arapça dini tablolardan biri sehpanın üzerindeki Buda heykelinin kafasına düştü. Buda'nın pillerden enerjisini aldığı gözlerinin feri söndü. Kahin mülayim yılan gibi tısladı. Biz de tir tir titredik yeminle. Genç kadın. Hemen arkasından koştum kızın. Uzun süre aradım huzurlu ruhlar arasında. Korkuyor muydum? Evet. Ama küçük kız içindi endişem. Çük. Ruhuna el Fatiha. Amen. Sonra ansızın dev bir çam ağacının dallarının arasında belirdi çocuk. Senin için endişeleniyorum bebeğim dedim. Tüm acılarının geçeceğini, mutlu bir çocukluk geçirdikten sonra en iyi okullarda okuyacağını, sonra helal süt emmiş biriyle evleneceğini, daha da mutlu olacağını, cesaretli ve merhametli bir yaşam süreceğini söylemeyi çok isterdim sana. Ama bunların hiçbiri olmayacak.
Çük, yevmehum ala nari yuftenune. O gün onlar ateşe sokulacaklardır. Genç kadın, ama ben bu anlattıklarından korkmuyorum ki bebeğim, diye yanıt verdi küçük kız. Bekle dedim, bekle. Korumak istiyorum seni kaderinden. Ne söylemek istediğini biliyorum dedi kız. Yaşamamalıyım. Çük. Üzdün be sürtük. Genç kadın. Konuşmaya devam etti sonra bebeğim. Konuştukça tüllü kırmızı elbisesinin rengi soluyor, gözlerindeki parlaklık cılızlaşıyor, solgun sarı ay ışığının vurduğu bedeninin silüeti giderek silikleşiyordu. Bak dedi, kollarıma bak, görüyor musun? Ama göremezsin ki. Zira onlar yatak odasındaki karyolanın demirlerine bağlı kaldı. Bacaklarım ve oram, konuklara armağan. Kirpiklerimi de alıp gittiler. Dudaklarımı da. Pembe puanlı rugan ayakkabılarım nerede peki? Dolarken cüzdanı babamın ve atarken yüreğim pıt pıt. Sen kalktın, boğdurdun kendini. Seni artık nasıl affedebilirim? Oysa daha yeni tomurcuklanmıştı göğüslerim, göğüslerime bastırırken tavan. Kahin ve kevaibe etraban, amen. Ve memeleri yeni sertleşmiş yaşıt kızlar. Genç kadın. Böyle söyledikten sonra binbir parçaya ayrıldı kızım. Silüetinden geri kalanlar bir çam ağacının üzerinde yükseldiler. Sonra hızla ağacın tüm dallarına, budaklarına, iğne yapraklarına düştüler. Bir müddet orada nefes alır gibi yalımlandıktan sonra ağaç ile bir bütün olup gözden kayboldular. Çük. Requiescat in pace. Huzur içinde uyusun. Artık sadede gel kadın. Genç kadın. Tanrı var mı kahin? Varsa neden hiç yanımda olmadı? Böyle buyurdu Çük. Elbette var bir tanrı. Kendisi demir yollarında makasçı. Yumuşak huylu, mülayim biridir. Benden iyi olmasın. Giriş çıkışları düzenler. Giriş çıkış, giriş çıkış. Takoz koyar bazen. Frenlemede ustadır. Bazen de keser atar birbirinden vagonları. Yol verir şeyine göre. Yanlış anlama sakın. Yürü ya nesnem derse lokomotifler çuf çuf. Bilirsin zaman olur, raydan çıkar vagonlar. Kitle katliamı gibi telef olunca insanlar, e, bizim Tanrı yine olur arazi. Makasçıdan bir çıt yok, benim sensin marazi. Uzun lafın kısası, makasçıdan fayda yok sana kadın. Üç vakte kadar katil olacak ve vurulacaksın alnından. Şimdi inceden yaylan. Zira hem karnım acıktı hem de çişim geldi yatmaktan.
Cuma saat on üç otuz, Celse altı yüz altmış altı, Başkan Baba. Tutanakçıların notu. Başkan babamız korumalarını bekleme odasında bıraktıktan sonra içeri girdi. Bizleri uzun uzun tepeden tırnağa kadar süzdükten sonra, "Bakın kadıncıklar," dedi. "Ben bu adamın çükünü tutmam. Benim yerime ikinizden biri tutsun, olur mu?" "Olmaz ki," diye karşı çıktık hararetle. "Ne kahin kahinliğini yapabiliyor ne de bir ses çıkıyor çükten. İlla ki tutacaksınız onu yani." Başkan baba biraz düşündü, kaşlarını çattı, karanlık yüzü daha da karardı. Sonra cebinden bir çift deri eldiven çıkarıp onları giydi, bize de dönerek hem emrivaki hem de tehditkar bir ses tonuyla "Bunlar aramızda kalacak, tamam mı kadıncıklar?" dedi. Ardından her zaman olduğu gibi şimdi de transa geçmiş kahinin ışıl ışıl parlayan dimdik tavana bakan altından çükünü kalın eldiveniyle tutup konuşmaya başladı. Başkan Baba: "Önce seni sınamak istiyorum kahin. Söyle bakalım şu anda hesabımda ne kadar para var?" Çük, yetmiş yedi milyar dolar. Pazartesi alacağın rüşveti de hesaba katarsak yetmiş yedi milyar iki yüz. Başkan Baba: "Vay amına koyayım, elli milyon eksik yatıracak demek ibne. Neyse kahin, öfkemden kudurup duruyorum son zamanlar. Olmaz olsun böyle millet, böyle halk. Vergileri artırdım, zam üstüne zam yaptım. Aydınını, muhalifini, okurunu, yazarını, eşiktekini beşiktekini zindana attım. Ne bir ayaklanma, ne bir isyan, ne kargaşa, ne şamata. Düzdükçe bunları birer birer, ne tarafa domalalım başkan babamız diyor şerefsizler. Vurunca bir yanağına sanki Hristiyan namussuzlar çeviriyorlar öteki yanaklarını. Sen çok yaşa başkan baba, daha da açalım mı bacaklarımızı? Artık zevk vermiyor bu ülkede tiran olmak kahin. Bu kadar mülayimlik bana fazla. Azıcık cesaretli, birazcık gaddar ve cani olsalar benim gibi mesela, çıksalar sokaklara, yakıp yıksalar şehirleri bir parça, bağırsalar avazları çıktığı kadar, yoldaş yoldaşı kollasa, kenetlenip hep bir ağızdan başkan babaya ölüm diye bağırsalar, sonra ben yavaş yavaş sürsem itlerimi sahaya, lime lime etsem etlerini, parça pinçik edip itlerimin önüne atsam ve yine doldursam zindanları tıka basa, istediğimi affedip istediğimi bağışlasam güzel olmaz mıydı ha? Neyse kahin, bırakalım bu saçmalıkları. Buraya geliş nedenim şu. Ne zaman ve nasıl öleceğim? Söyleyebilir misin bana?
Böyle buyurdu Çük. Bir suikaste kurban gideceksin yavşak. Önümüzdeki cuma. Kanlar içindesin, yatıyorsun küçük bir evin önünde. İtlerinden fayda yok mübarek cuma gününde. Tutanakçıların notu. Başkan babamızın yüzü kül gibi oldu bunları duyunca. Apar topar ayrıldılar buradan. Daha sonra olan bitenleri sizler de takip etmişsinizdir medyadan. Başkan babanın suikastı beklediği mübarek cuma gününde nasıl önlemler alındığını, kendisine beş kat çelik, yelek ve zırhlar giydirildiğini, olağan şüphelilerin tutuklandığını, birçoklarının infaz edildiğini duymuşsunuzdur elbette. Gel gelelim, o cuma günü hiçbir şey olmadı. Ne bir cinayet vardı, ne de bir suikast, ne de bir kılına zarar gelmişti başkan babamızın. İlk kez kahinimizin kehaneti tutmamıştı. Evet, bu ilk kez oluyordu. Başkan babamız da ölmediğinden değil, bir suikasta kurban gitmediğinden değil, hem çünkü eline alıp hem de aldatıldığını düşündüğünden küplere binmiş, gözlerine kan bürümüş ve ertesi günü yanına yalnızca bir korumasını alıp kahinin yani bizim evin önüne gelmişti Çük'ten hesap sormaya. Saat akşam beş sularıydı. Celse odasını tütsülemiş, mumları yakmış, tabloların tozunu almış, Buda'yı fişe takmış, çükü de parlatmıştı kırmızı kadife bezle. O esnada bir el silah sesi duyuldu evin önünden. Hemen ardından ikinci bir silah sesi. Pencereye koştuk. Dışarıda kaldırımda başkan babamız kesilen asırlık bir çam gibi kaldırıma devrilmiş, nalları havaya dikmiş, şakağından kan sızmaya başlamıştı. Hemen yanı başında genç bir kadın yatıyordu. O da alnından vurulmuştu. Soğuk havaya rağmen beresiz, mantosuz, hafif yazlık giysileriyle öylesine yatıyordu işte. Ayaklarında pembe puanlı beyaz rugan ayakkabılar vardı. Sonradan öğrendiğimize göre genç kadın başkan babamızın amel defterini dürmüş, koruma da kadını anında alnından mıhlamıştı. Devletin şefkatli eli hepimizi, yani Bihter'i ve beni, kahini ve çükünü tutuklamadan önce sormuştuk Çük'e neden yanıldığını, kehanetinin neden tutmadığını, ayrıca genç kadının neden o saatte elinde tabancasıyla orada olduğunu. Ve böyle buyurdu Çük. Ne bileyim sürtükler, başkan baba tutunca bir santim kalınlığındaki eldiveniyle çükü, bir santimlik mesafe de bir güne denk gelince bir günlük hata yapmışım, olamaz mı? Aman sen de, çükümde bile değil. Kardeşim Brecht'in de dediği gibi bir zamanlar perde kapandı ve tüm sorular cevapsız.